Arkadaşlar, bugün sizlerle Murder Mystery 2 oynuyoruz. Hiç böyle çekemediğim oyunlardan birisi arkadaşlar. Çok biliyorum ama hiç çekemediğim bir oyunlardan birisi. Onun için şu an çekiyorum. Hiç zamanım olmuyor. Ya da iyi olmuyor. Onun için şu an çekebildim. Zamanı buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar katil şu erkek. Bu da arkasından gidiyor da. Onun biraz normalde arkadaşlar söylemesi ayıp olmasın. Biraz salaklık ediyorlar. Nerede biliyor musunuz? Çıkmak biraz salaklık oldu şu an. Ve de şu an iki kişi kaldı. İki kişi kaldı gerçekten de arkadaşlar. Kötü oldu. Acayip bir şey. İki kişi kaldı. Nasıl bir şey oldu? Arkadaşlar bir kişi kaldı. Bire bir kişi kaldı. Aa, zaman bitmiş. Gerçi tabii bire bir kişi kaldığı zaman zaman bitiyor. Her zaman öyle oluyordu. Ama bazen de her zaman böyle şey falan olmuyor normal. Arkamdaki bıçağı birisine ver. Birisi bana ver diyordu. Verir miyim <laughs> bilmiyorum. Verir miyim gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Sadece şu silahları veririm. Bu silah vermem ona. Korsan silahı arkadaşlar. Korsan silahı güzel gözüküyor. Ay şurayı çok seviyorum arkadaşlar. Ben burayı çok beğeniyorum ama ikisini de beğeniyorum normalde. Burada daha fazla gizli yerler var normalde. Onun için burayı daha çok seviyorum. İnşallah şerif olurum. Kabul olmadı duam. Arkadaşlar ben en çok dışarıya çıkıyorum. Çünkü arkadaşlar dışarı çıkmayınca şey oluyor bana. Ben şey oluyorum. Olmuyor. Çünkü çok yer var ya dışarı çok iyi. Çok iyi. Hı. Böyle dolaşalım. Dolaş gaza, dolaş gaza, dolaş gaza, dolaş gaza, dolaş gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Basacağım şimdi gaza, öleceğim sonra. <laughs> Arkadaşlar ben her zaman böyle oluyorum. Basıyorum gaza sonra da ölüyorum.
Bas gaza aşkım bas gaza. Sonra da öl bas gaza. Bas gaza öl bas gaza. Bas gaza öl bas gaza. Bas gaza öl. Anam bu. Arkadaşlar arkamdan gelmiş. Gördüğüm gibi bastım kafa ve de öldüm. Neyse kimmiş buna bir bakalım. Monitelarmış. Arkadaşlar şu an bu kişilerin içinden en sevdiğim karakter bu oldu. En premiumlu sanırım. Katil nerede? Oh, sonunda öldürdük kız. Arkadaşlar benim böyle bir pantolonum var gördüğünüz gibi. İkinci bir tane daha böyle var ama hiç onu giymiyorum. Aslında hep onu giyiniyordum ama sonra biraz bıraktım, bunu giyineyim dedim arkadaşlar. Çünkü her zaman onu giymekten de biraz sıkıldım. Bu da çok güzel gözüküyor. Bu arada kendim ince yaptım. No. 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 Ay çok kötü diyor. No. No. Non diyor arkadaşlar. Uy, non, uy, non, uy. Non uy ne demek? Non uy, non uy. Şimdi burada ben en iyi şerif olurum. Ay bir dakika bir şey dedi. Ben ne oldu burada? Ben nasıl yaptım 2 dakikanın içinde? Ben sizden baş edemiyorum. Bom bam bom bom bilir. Orada arkadaşlar ben önündeki kişiden anladım. Orada arkadaşlar yakında abone olursanız çok sevineceğim size. Siz abone olursanız çok sevineceğim ve de yakında da premium videosu gelecek. Abone olmazsanız gelmez ama. Tabi gelir ama abone olmazsanız gelmez dediğim gibi. Abone olursanız gelir, abone olmazsanız gelmez. Yani böyle bir şey.
Bir tane abone olsana ya. Hadi. Haberdar olursunuz çoktan. Lütfen. Yani bu. Şimdi arkadaşlar bakalım katilimiz kimmiş? İnşallah bu değildir. Şu kız inşallah değildir. Bir arkadaşlar düşünsenize. Oh. Allah'ım sen bana niye geliyorsun? Bir güzel bir bakalım arkadaşlar. Şimdi katil ses gelir zaten. Çünkü arkadaşlar gelmediği zaman diyelim ki katil yok gibi oluyor. Ben değilim zaten, siz videoda görüyorsunuz. Biz çoktan şerifimiz kim ya? Lan, ne oldu be? Ses mi çıktı? Bir şey anlamadım arkadaşlar. Şerif sanır... Hem adam kendisini reset attırmış. Ya da oyundan çıktı. Oyundan çıkmış adam, onun için şey olmuş. Burayı çok seviyorum arkadaşlar. Burası da iki, burası da iki orada. Şu yukarıya girelim. Orada bilmeyen kardeşlerimiz için gösterelim. İçeri kameraya giriyorsunuz ve de sonra yana giriyorsunuz. Buraya girelim arkadaşlar. Zeyleyak buradaydı. Buradaysa ne yapalım? Şöyle geçelim arkadaşlar. Kim şu an katil bilmiyorum. Belki sen değilsin. Tamam o zaman Şerif kim? Şerif hiç çok da normal birisi olsun da. Size şerefimiz kim dedim? Selü.
Salila O katil sanırım Şerif'i öldürdü. Ho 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 ho. Pocket pop check, pocket pop check. Ho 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 ho. Ha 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 ha. Birisi oyuna eklendi. Bu kadar da çirkin birisi olmaz ki. <laughs> Arkadaşlar burayı hiç ofis hiç şey 3'ü sevmiyorum. Hiç ona gelmiyorum hatta. Ofis 3 çok şey. Çok kötü yer yok. Şu an ofis 3'te miyiz? Neredeyiz bilmiyorum. Burada hep ben katil oldum ve de insanları bıçaklardım. Aa, ne oldu? Katilmiş. Oh canıma değsin. Orada arkadaşlar bir vurarken korktum. <laughs> Önde buraya geliyorum. Acaba en sevdiğim yer mi? En sevdiğim yer. Arkadaşlar ben böyle çok açık alanları çok seviyorum. Çünkü orada katil bizi çok açıkta yakalamıyor o kadar da çok.
Kanka, ne yapıyorsun? İyiyim, sen? İyidir. Görüşürüz. Bay bay. Orada arkadaşlar şu üstü çok sevdim ben. Böyle spora gider gibi olmuş. Ama biraz da kötü. İnşallah şu değildir. Ay, en kötüsü kaldı. İnşallah. Bonjour. Dur yazalım. Şöyle yazalım. Tekwa. Aa, katil olmuş. Ben sana dedim artık o şerif de katil. Sen de masumdu. Ben de masumdu. Ve diğer herkes masumdu. Anlamadım sanırım kız. Durun arkadaşlar. O kız benimle konuştuğuna göre o şu Mandora B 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 kabul etti. Ay, şu parmağım çok acıyor. Şu en sonundaki küçük parmak var ya, mesela size göstereyim. Mesela şu büyük parmak, şu büyük parmak ya. Bu da küçük parmak ya. Onun yanındaki parmak çok acıyor. <laughs> Anam. Sen katilsen beni öldürmezsin.
Arkadaşlar ben masumum sanırım. Oh. Ana. Ana. Allah. Ana. Bu bizi öldürecek. O masum değil, katil. Of of of. Of, of, of. Ay beni öldürme dur. Ay. Ay. Ay arkadaşlar ay. Söyleyeyim ki şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kadar da şeylik görmedim. Yani bu kadar da şeriflik görmedim hayatımda. Orada arkadaşlar vurarken sessizliğe aldım kendimi. Çünkü yanında birisi varken korkuyorum. Bazen beni öldürüyorlar çünkü. Tamam hadi yapıyorum. Dıt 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 dıt. Je vais mettre de la musique, ok. Ok, dans la partie. Tamam dedim arkadaşlar çünkü müzik iyi olur. Hadi koy görelim dedi. Hadi koysun artık yani. Böyle dın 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 dın. Arkadaşlar herkes öldürdü.
Hayır, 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 hayır. Kim kapattı? Atsana şunu ya çok. Beni öldürdü. Şöyle bakalım kaç. Ay şerif tam. Şerif olursam gelir gelmez kız öldüreceğim. Şimdi bunun resmini çizelim. I don't want a girl. Biraz zayıfladım arkadaşlar şu yanlardan falan. Aslında arkadaşlar bunu daha çok zayıflatacaktım da şey yaptım. Biraz durdum o tarafta. Doğru. Burası.
Dans cette partie, je vais mettre de la musique aussi. Ok. Ya bu hiçbir şey vermedi. Şerif olup sizi pataklayacağım. Pü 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 pü. İnşallah benim arkadaşım katildir arkadaşlar. İnşallah, inşallah, inşallah benim arkadaşımdır. İnşallah da inşallah. İnşallah da inşallah. Oha. Ah. I get on the bad yo. I'm the video. I thought you want a girl. Yeah. Oha, bu ne kadar bir vücut ya. He, bu kutu. <laughs> Dönelim, dönelim, dönelim. Masum masum. Kendisini öldürdü baya baya. İnşallah arkadaşım katildir. Amin. İnşallah arkadaşım katildir. Ne? Ne oldu la? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hani arkadaşlar az önce bir kız kendisini öldürdü ya, oymuş katil. O da kendisini öldürdü. Katil olmayı sevmediği için kendisini öldürmüş. Bu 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 bu. Bir şerif olamadım gitti ama ah. Ben Patlatmayın, ben sevmiyorum. Of arkadaşlar, of. Neyse arkadaşlar, bu son turumuz oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, siz abone oldukça ben de size güzel videolar yapmaya devam edeceğim. İnşallah da abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.